Dur desem olmaz mı? Sen şimdi oralarda, bense senden uzaklarda. Gelir en güzel şeyler beklemediğin anlarda. Bir kuş olup uçsan da gelsen, gönlüme konsan da. Gelir en güzel şeyler beklemediğin anlarda. Sen şimdi oralar dur desem olmaz mı? Sen şimdi oralarda, bense senden uzaklarda. Gelir en güzel şeyler beklemediğin anlarda. Bir kuş olup uçsan da gelsen, gönlüme konsan da. Gelir en güzel şeyler beklemediğin anlarda. Sen şimdi oralar dur desem olmaz mı? Sen şimdi oralarda, bense senden uzaklarda. Gelir en güzel şeyler beklemediğin anlarda. Bir kuş olup uçsan da gelsen, gönlüme konsan da. Gelir en güzel şeyler beklemediğin anlarda. Sen şimdi oralar dur desem olmaz mı? Sen şimdi oralarda, bense senden uzaklarda. Gelir en güzel şeyler beklemediğin anlarda. Bir kuş olup uçsan da gelsen, gönlüme konsan da. Gelir en güzel şeyler beklemediğin anlarda. Sen şimdi oralar dur desem olmaz mı? Sen şimdi oralarda, bense senden uzaklarda. Gelir en güzel şeyler beklemediğin anlarda. Bir kuş olup uçsan da gelsen, gönlüme konsan da. Gelir en güzel şeyler beklemediğin anlarda. Sen şimdi oralar.